Oltası suda olan herkese rastgele diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Tebrikler.
Şimdi buraya çıkaracaksın ya.
Tamam çıkaracağım. Aynayı, aynayı çek. Dönüşünü yapsın.
Oo.
Yok yok.
Sal sal. Dostlar küçük bir palaz aldık. Yavru daha baby. Bunu salıyoruz şimdi.
Evet hocam sendeyiz.
Dostlar hepinize selamlar. Bugün Hatay Arsuz'dan Şahin kardeşimle açıldık. Şahin kardeşimi çekelim lütfen.
Selam.
Kendisine ev sahipliği ve misafirperverliği için teşekkür ediyorum.
Şahane.
Baş tacısın. Rastgele hocam bereketli olsun.
Çok güzel bir sinarit aldım.
Çok güzel.
Ölü kalamarla.
Aynen.
Şimdi tekrar bir kalamar takıp indireceğim. Oltası suda olan herkese rastgele diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Tebrikler.
Rastgele.
Bravo. Sendeyiz.
Dostlar ölü kalamar 150 gram melek gözü. Ee, şuradan bir iğneyle tutturuyorum ka- kalamarın üst tarafından. İğnelerimi kafa kısmından ayaklarına takıyorum. Ee, bunu ben kendim yaptım. Böyle bir sistemi. Ve bugün de ilk defa kullandım. Verim aldık çok şükür. Ee, sizlere de tavsiye ederim.
Rast gelsin.
Abi, arkadaşlar verdiğimiz aksiyon slow jig kamışıyla şu. Bu şekilde. Balığımızı bu şekilde aldık. Bir 5 metre kadar yukarıya kaldırıp geri bırakıyoruz. Tabi burada önemli olan e, bildiğiniz bir mera olması, radarınızın olması, aşağıda balığı görebilmeniz. Bunlar çok önemli kriterler. Rastgele gelip e, bilmediğiniz bir yerde olta attığınız zaman balık alabilme ihtimaliniz çok düşük, çok zayıf. Onu söyleyeyim. E, bunu çok yaşamışlığımız var. Bazen balık yazsa bile radar e, balık vurmuyor. Her zaman tercih etmeyebiliyor. Teşekkürler.
Geliyor abi. Şurada bak.
Gördüm. <laughs> Deli dana.
Aynayı çek.
Çekiyorum abi. Harika ya. Aa şimdi tekneyi birbirine katar bu abi.
Neyi katır?
Tekneyi birbirine katar bu şimdi.
He.
Benim oltam şurada değil ama seninki hocam.
Aman ha. Çek abi. Şimdi buraya çıkaracaksın ya.
Tamam çıkaracağım. Aynayı, aynayı çek aynayı.
Çok güzel.
Şöyle bir dönüşünü yapsın.
Evet. Güzel.
Bir dakika kaldır.
Çek çek abi çek.
Kaldır abi.
Aa. Evet.
Teknenin üstünde tut abi. Teknenin üzerine tut.
Öyle mi?
Tabii tabii şey şimdi suya düşmesin.
Ha yok.
İyi, Tekneyi yıkarız önemli değil.
Karlam, parlamayalım diye söyledim.
Yok yok önemli değil. Tekneyi yıkarız abi. Balığı düşünme.
Balık önemli değil ya.
Otur abi.
Evet Coşkun abi.
İstavrit gibi geliyor bu ya.
Kayıp.
O orfoz olmuş.
Orfoz çok güzel.
Çok güzel.
Salıyoruz değil mi?
Sal tabii ki abi.
Sal sal. Evet salalım abi.
Şimdi ve şimdi. Evet.
Kaydımız devam ediyor abi. Hem
Evet devam et.
Aynen.
duygularını alalım hem balığı salalım.
Ee, atasözümüzü söyleyelim mi abi?
Valla
Evet.
şimdi öncelikle herkesin cigi kendine tamam mı?
Evet.
<laughs> Kesinlikle.
Ama bu orfoz dünyaya ait bir orfoz. Cig benim ama bunu
Evet.
Evet.
dünyanın bir şey olarak, değeri olarak geriye salıyoruz abi.
Alıkoymayalım, salalım ya.
Küçüğü sal, büyüğü
Güle güle
Evet.
senin olsun abi.
kardeşim.
Hadi bakalım.
Bize büyü de gel.
Harikasın. Tebrikler abi.
Harikasın abi. Tebrik ediyoruz. Daim olsun.
Yengeç çıktı ağzından bak.
Eyvallah.
Dostlar küçük bir paraz aldık. Yavru daha baby. Bunu salıyoruz şimdi. Yaşasın, büyüsün, tekrar gelsin. Hoppa. <laughs> Çok güzel.
Lan ben onu yiyecek miyim?
Evet.
Tebrikler hocam.
Ne oldu abi?
Lan ben onu yiyecek miyim?